İzâ kara ibn Adem fesecede. İnsan, Sahih Müslim'de bu hadis-i şerif. İnsanoğlu secde ayetini okuyup, malumunuz on dört secde ayeti vardır. on dört secde ayetini efendim e, Durul Mensur'da bunlar rivayet edilmiş. Haskefi'de de bunların şeyleri vardır, izahatları vardır. Şimdi bu şeyde bahsedilen, yani İbn Abidin orada bunun ayrıntılı izahatları var. on dört secdeyi bir mekanda bir e, aynı anda okunursa ve e, ne niyet edilirse Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri duasını kabul eder. Secde ayetini okuyor, secdeye gidiyor. Secde ayetini okuyor, on dört secde ayeti hepsini okuyor, secde ediyor, okuyor. Ondan sonra da Ya Rabbim kalbime iman nurunu doldur, rızana nail eyle, sevdiğin işlerle meşgul eyle vesaire. İnsanoğlu diyor secde ayetini okudu. Secde yaptığında yatezele şeytan yebki. Şeytan onu terk eder ve kaçar, başlar ağlamaya. Şeytan ağlıyor. Sahih Müslim. Yekul ya veylah, ey başıma gelen. Ömer ibn Adem bir sucud. İnsanoğlu secde et diye emredildi. Fesecede, o secdesini yaptı. Felehu el cennet, cenneti kazandı. Ve ömürtü bir sucud. Efendim Allah bana da secdeyi emretti diyor şeytan kendi kendine. Efendim fe asaytu, ben asi oldum. Feliyennar, bana da cehennem gerekli oldu. Bu hadisi şerif beni çok etkiliyor. Şimdi net şunu söylemek lazım. Bir, şeytan cehennemi gördü mü? Gördü. Cehennemi biliyor mu? Biliyor. Allah Celle Celaluhu'na asi olunma durumunda cehenneme gidileceğini biliyor mu? Biliyor. Peki niye asi oluyor? Sorulsa. Ya madem biliyorsun secde etmenin gerekli olduğunu, secde edersen cennete gideceğini biliyorsun. Niye secde etmiyorsun? Şunu soruyorum. Bir insan içkinin haram olduğunu biliyor mu? Biliyor. Zinanın haram olduğunu biliyor mu? Biliyor. Müziğin haram olduğunu biliyor mu? Niye dinliyor peki? Bilgi insanı uzaklaştırmıyor. Uzaklaştıran burası. Kalp. Yani bir insanın helali haramı bilmesi, efendim onu o haramdan uzaklaştırmıyor. Eğer ve men yettakillah, kalp, takva, veka, insan kendini korursa hah, işte o kişi kurtuluyor. Canını feda ediyor. Yani bütün mesele o. Aşk, aşk, Allah aşkı, peygamber aşkı, din aşkı. Onu yaptıracak olan odur. Samimiyet, ihlas. O vesileyle şimdi burada şeytanın bu bilgisi, cehennemi görmesi onu cehennemden uzaklaştırmıyor. Yani insanoğlunun da hakkı bilmesi biliyor. Efendim farkında, olayın da farkında ama bile bile bu ne yapıyor? İnkar ediyor. İnkar ediyor ve efendim feliyen nar diyor. Kendisi itiraf ediyor. Bana da cehennem gerekir diyor.